Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm muhterem dinleyiciler. Kur'an-ı Kerim'den bugünkü mesajlarımıza Saf suresiyle başlıyoruz. Değerli Müslümanlar, Allah Celle Celaluhu Saf suresinde Bismillah, Sebbaha lillahi ma fis semavati vel ard ve huvel azizül hakim buyuruyor. Yani göklerde ve yerdekilerin hepsi Allah'ı tesbih eder. O üstündür, hikmet sahibidir. Evet, yeryüzünde canlı, cansız bütün varlıklar Allah Celle Celaluhu tesbih ediyor. Allah Celle Celaluhu noksan sıfatlardan tenzih ediyor. Allah Celle Celaluhu'yu zikrediyor. Ve bu varlıkların en çok zikredeni de cansız varlıklardır. Veya bizim cansız kabul ettiğimiz varlıklardır. Taşlar, topraklar, bunlar her an ve sürekli olarak yaratıcısını tesbih ediyor, zikrediyor. Sonra bitkiler, sonra hayvanlar, en azı da insanlar. Çünkü insanlar zalûmen cehûlâ, bir yönüyle mükerrem, mükemmel yaratılan insan, diğer bir yönüyle de zalim yaratılmış ve cahildir. Birazcık imkana sahip olduğu zaman şımarmaktadır. Bir makam mevkiye geldiği zaman makam mevkisi onu şımartmaktadır. Biraz mal mülk sahibi olduğu zaman mal mülk onu şımartmaktadır. Veya insanlar arasında biraz itibar sahibi olduğu zaman o itibarını kötüye kullanmakta ve o onu şımartmaktadır. Fakat cansız varlıklar ki bize hayat bahşediyor o toprak, sayılamayacak kadar, tadat edilemeyecek kadar bize çeşit çeşit nimetler sunuyor Allah Celle toprak vasıtasıyla. Fakat o her zaman her an Rabbini tesbih etmekte, Allah Celle Celaluhu zikretmektedir. Öyleyse bu kainattan, bu etrafımızda var olan yaratılmışlardan ibret almalıyız. Kendimiz de bize düşen kulluk vazifesini en iyi bir şekilde ifa etmek için gayret kuşağını kuşanmalıyız. Değerli dinleyiciler, ölüm var. Her zaman ölümü düşünmeliyiz. Öldükten sonra artık her şey bitmektedir.
Bu dünyada ne yaparsak öbür dünyada karşımıza o çıkacaktır. İyilikten veya kötülükten. Öyleyse hayattayken, yaşarken gafil olmayalım. Eğer kalp gözümüzle bakacak, kalp kulağımızla dinleyecek, kalp kulağımızla idrak edecek olursak, aklımızla idrak edecek olursak, salim bir akla sahip olup şu kainatı o aklı selim ile tefekkür edecek olursak, nice hikmet akışlarını seyretmiş olacağız ve şu görünenin ötesinde ne müthiş bir hayatın var olduğunu idrak edeceğiz. Onun için değerli Müslümanlar, bir an gaflet çok büyük felaketler getirebilir. Birçok insanlar bir anlık gafletiyle helak olup gittiler. Birçok insan bir anlık uyanıklığıyla kurtuldular. Öyleyse biz her anımızı uyanık olmak durumundayız. Her anımız tefekkürle geçmeli. Her anımız etrafımızdaki oluşların perde ötesini seyretmekle geçmeli. Takılıp, şekle suretlere takılıp kalmamalıyız. Allah eri olmalıyız. Diğer bir tabirle havari olmalıyız. Çünkü her peygamberlerin, peygamberin, her Allah dostunun etrafında havariler vardı. Onlar Allah'ın yardımcılarıydı. Onlar peygamberlerin yardımcılarıydı. Onlar peygamberlerin izine düşmüş, onların kutlu yolunda yürüyen salihlerin yardımcılarıydı. Nitekim bu Sure-i Celile'nin on dördüncü ayet-i kerimesinde şöyle buyuruluyor. Ya eyyühellezine amenu kunu ensarallah. Evet. Ey iman edenler, Allah'a yardımcı olunuz. Allah Celle Celaluhu'nun yardımcıları olunuz. Haşa, Allah'ın yardımına, yardıma ihtiyacı mı var? Bizim onun yardımına ihtiyacımız var. Onun bize hiç ihtiyacı yok. Yani Allah'ın yardımcıları olmak ne demektir? Allah Celle Celaluhu'nun dinini yaşamak, onun dinini insanlara tanıtmak, ahkam-ı Kur'aniyeyi insanların gönüllerine ilmek ilmek işlemek. Onun için bize düşen işte bu yardımcılıktır, kulluktur. Nitekim kema kâle İsa bin Meryem lil havariyyin.
İsa aleyhisselam havarilerine dedi ki, men ensari ilallah, men ensari ilallah, Allah'a giden yolda benim yardımcılarım kim? Evet, Allah'a giden yolda benim yardımcılarım kim? O zaman havariler şöyle dediler. Nahnu ensarullah. Evet. Nahnu ensarullah. Senin Allah yolundaki hizmetlerine, Allah'ın dinini hakim kılma yolundaki çaba ve gayretlerine yardımcı olarak biziz. Biz yardımcı olacağız dediler. Ve bunların tamamı on iki kişiydi. İsa aleyhisselam işte o on iki kişiyle beraber dini İslam'ı yaymaya çalıştı. Fakat fitne durur mu? Değerli dinleyiciler, iyiliğin önünde her zaman kötü engeller vardır. Her zaman kötülükler iyiliklerin önüne set çekerler, duvar örerler. O hakikatları örtmek için her türlü çareye başvururlar. Nitekim o havariler Allah Resulü İsa aleyhisselamın etrafında her şeylerini fedaya hazır oldular ama büyük bir çoğunluk Beni İsrail, yani şu anda hala kan içici durumda olan mazlum, mağdur, mustazaf Müslümanlara olmadık eziyet yapan, Filistinli kardeşlerimizin üzerine bombalar yağdıran o İsrailliler kendi peygamberlerini de öldürmeye azmettiler. Allah Celle Celaluhu da onların o lanetli kavmin içinden İsa Aleyhisselam'ı katına çağırdı. Bir gün o dönecek, yeniden yeryüzüne indirilecek ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ümmet olma şerefini de kazanacak bir peygamber olarak ve Allah'ın dilediği bir müddet içerisinde şeriat-ı İslam ile amel edecek ve yeryüzü Mesih ile beraber, İsa Aleyhisselam ile beraber bir asr-ı saadet neşesi yaşayacak. Allah'ın dilediği bir zaman da bu yaşantı da bitecek. İsa Aleyhisselam normal olarak Rabbine kavuşacak. Mesih aleyhisselam yani İsa aleyhisselamla beraber Şam'da buluşup kafirlere, Yecüc Mecüc'e, Deccal'a savaş açacak olan Mehdi Resul de Rabbine kavuştuktan sonra yeryüzü yeniden bozulacak, insanlar azacaklar ve inananlar ılık bir rüzgarla, esintiyle Rabbine kavuşacak ve kötülerin üzerine, münkir azgınların üzerine de kıyamet kopacaktır. Değerli Müslümanlar, öyleyse bu ayetin üzerinde çok derin tefekkürler edelim. Evet, Allah Celle Celaluhu ey iman edenler Allah'ın yardımcıları olun buyuruyor. Biz de Allah Celle Celaluhu'nun yardımcıları olalım. Göklerde ve yerde canlı her şey Allah'ı tesbih eder buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Öyleyse biz de e, bir mahluk olarak, yaratılmışların en şereflisi olarak asla gafil olmayalım. Her an her zaman Rabbimizi tesbih edelim. Onu noksan sıfatlardan tenzih edelim. Tam iman edip onu kalbi zikirlerimizle yad edelim ve kalbimizi zikrullah ile aydınlatıp ihya edelim. Ayeti kerimede yine Saf suresinin ikinci ayetinde Bismillah ya eyyühellezine amenu lime tekulune ma la tef'alun buyuruyor. Evet, ey iman edenler, yapmayacağınız şeyleri niçin söylüyorsunuz? Evet, yapmayacağınız şeyleri niçin söylüyorsunuz? İnsanlar birçok temennilerde bulunuruz. Birçok işleri yapmak arzusunu duyarız. Şöyle şöyle olsa da biz de şöyle şöyle yapsaydık deriz. Ta ki o işler olur, bir gün o fırsat önümüze gelir, haydin bakalım denilir. Yani bizler imtihan olunuruz. İşte o zaman gerçekten bu arzusunda, bu isteğinde samimi olanlarla laf olsun diye söyleyenler ayrılıverirler. Ve böylece gerçek iman edenlerle etmeyenler arasında bir yol ayrımı başlar. Nitekim Uhud Savaşı'nda birçokları yoldan geri döndüler. Savaşmadılar. Halbuki onlar Bedir Savaşı'ndan sonra keşke bir savaş olsa da biz de düşman savaşsaydık diyorlardı. Münafıkların bir kısmı geri döndüler. Savaşmadılar. Bizler de Bu münafıklara benzer tavırlar sergilemeyelim. Onun için Allah Celle müminlere hitap ediyor. Niye yapmadığınız, yapamayacağınız şeyleri söylüyorsunuz? Kendimizi iyi tanıyalım. Neye güç yetiririz, neye güç yetiremeyiz iyi bilelim. Ve kulluğumuzun ne olduğunu iyi idrak edelim. Güç yetireceklerimizi ne pahasına olursa olsun yapma gayreti içinde olalım. Zaman zaman ifade ettiğimiz gibi iman bir temenni değildir. İman kalpte karar kılıp onun hayata geçirilmesidir. Amele dönüştürülmesidir. Yoksa sadece arzudan ibaret değildir. Değerli dinleyiciler, işte burada bize bir ikaz var. Eğer siz bir şeyi temenni ettiyseniz, şöyle bir imkan olsa da ben de şöyle yapsaydım demişseniz, o imkan doğduğu zaman hemen onu yapmalısınız. Yoksa yalancılardan olursunuz. Yalancı duruma düşeriz. Ve zamanımızın Müslümanları bu hususta sınıfta kalmaktayız. İşte bir kısmımız der ki şu mevki makama gelsem şöyle şöyle yapacağım der. O mevki makama gelir, daha önceki vaat ettiklerinin hepsini unutur. Veyahut da bir kısmımız deriz ki şu şu şekilde imkana sahip olursak, yani zengin olursak, mal mülk sahibi olursak, işte o zaman gör Allah yolunda nasıl mal harcanırmış derler. Ve bakarız ki o insan Allah'ın lütfuyla birçok mal ve mülk sahibi olur ve fakat malı çoğaldıkça kendisinin cimriliği artar. İşte lime tekulune ma la tef'alun, niçin yapmayacağınız şeyleri söylüyorsunuz, yalancı oluyorsunuz ayetine muhatap olurlar. Zamanımızda bu tipler pek çoktur. Rabbimiz Celle Celaluhu ahir ve akıbetimizi hayır eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.